Bugün C S iki'de kaos modu oynuyoruz. Oyun her el bize rastgele bir challenge verecek ve biz o challenge'larla V S atacağız. Ve C S içerikleri için yeni bir kanal açtım. Oraya da abone olursanız çok mutlu olurum.
Сука, блядь.
Dakika birden başladık abi. Mükemmel. Görünmez ve Zeus. Hadi bakalım. Hadi lan. Aldım oğlum. Bir kişi alacağım.
Hadi lan.
Bir.
Allah'ını seveyim.
İki. Hadi bakayım.
Ama хуй.
Rus çocuk Türkçe mi küfretti? Görünmez ve Valek mi? Bir anlamı kalmıyor ama.
Fuck.
Aha, iki kişi aldım olsun. Bence iyi. Sen ne yapıyorsun lan? Aa, botmuş ya. Aha, bir kişi indirdim.
I don't know. Сука, no, don't follow me.
Ya bir sus be. Burada. Nerede lan son oyuncu? Aşırı gerildim ha. Şu an shift basma kapışmaları dönüyor.
No, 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 блядь.
Ya bir sus. Lan. Lan.
But you can't shoot.
Harcadık canı.
No, it's going left. It's going connect.
Bir sus be. Aha Bonnie. Hadi bakalım. Abi böyle ya. Oyunun ana modu bence böyle olmalı.
Pusmuş gör. Oğlum bot lan bu.
Aha, aldım bir kişiyi. Şöyle flash'ımızı da atalım. Şöyle bombayı da atalım. Ya, yanıcıyı da attık. Oo. Üf, kolaydı. A T P. Neredeler abi? Aha. Lan. Oha. <laughs> Lan. Aa, kaybettik. Abi hayır ya. İstedikleri yere kurabiliyorlar. Sayda kuracaklar şimdi şerefsizler. Aa, tanıdı. Ulan ünlü olmuşuz be. Bu arada ben niye pistol aldım, silah almadım? Kafa gitti ya. Abi tarafa körüller herhalde. Bomba atalım bir tane. Hadi bakalım tut. Ah be. Lan öl. Aa, H S atacaktık doğru. Lan oğlum bu kadar mı kolsuz olunur lan? Hileli C S videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle şey atalım da. Ağla. Hadi bakalım. A sonuncu A F K. Lan geldi. Abi takım Daltonlar gibi geziyor. Bu nedir ya? Şöyle bomba atsak. Yer mi? Helal lan sana küçük. Oğlum ben de çok büyüğüm lan. Ne yapıyorsun lan sen orada? Aha. Duydum. Abi modeli küçük mü ya? Vallahi. Abi ya. Ekran döndü. Oğlum hiç alışamam. Aha, aldım. İyi. İkinci de indi. Görünmezlik ve kayganlık. Okey. Kayganlık ilk defa geliyor galiba. Lan.
Çok saçma oynadım. Aha bizim adam pompalıyor. Yaparsın. Hadi yedin onu. Yedin onu.
He's to the left. He's to the left.
Helal olsun be. Bu ne lan? Kır karamiler, kır karamiler. Aa şeye gidebiliyor muyuz acaba? Shorts'ta yapmıştım ya. Ah be, gidemiyoruz. T P'lenme gelirse giderim ben buraya. Yukarılara çıkabiliyor muyuz? Yok. Map'in üstüne çıkamıyoruz. Ve benim boyum kısa galiba. Küçük ama delikanlılar önden gidiyor. <laughs> Oğlum indiririz be. Aha vurdum. Ya
Amına koyayım. Siktir git lan amına koyayım.
bak bunda iyiyim. Hadi bakalım bismillah. Oğlum vuramadım lan kimseyi. Zaten N S'den başka bir şey atmıyorum ya. Oha bizim adam alır. Helal be. Bu ne ya? Kim kodladı abi bunu? Of. Ben oynayamam böyle. Oo tamam. Bu güzel abi. Aha bir kişiyi aldım. iki. üç. dört. beş gelir mi? beş gelir mi? Aha arkanda. Ah be. Büyük model ve hızlı. Okey. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Lan biz üç v kaç atıyoruz? Sadece C S. A W P oynayacağım abi o zaman. Bismillah. Oğlum. Hah. Sonunda be. Hadi bakayım. Mega Damage Bunny. Okey. Tek atıyoruz galiba tekrardan ve Bunny oynuyoruz. Aha bir bomba atabilirsem oraya. Üf. Burada yok adam. Lan. Abi şansa bak. Ve hadi bakalım. Neredesiniz lan? Aha. Salak duvara çarptı. Aldım seni. Aldım seni. Aldım seni. Aldım seni. Aldım seni. Üf. Abi Zeus versus şeyim ayıptır lan bu. Base'i kuracaklar ya yine. Gelin lan buraya. Lan. Aldın aldın yedin. Helal. Aa smoke'tan. Aa ateşle almışım.
Lan. Nasıl vuramadım ben onu? Aa, bu sefer de herkes küçük. Ama bot çok ya burada da. Hadi bakalım bir. iki. Hadi üç de benim, üç de benim, üç de benim. üç. Ekran dönüyor, istediğimiz yere kurabiliyoruz. O zaman. Hadi lan. Aha geliyorlar. Şöyle bomba atalım. bir. iki. Neredesiniz lan? Niye gelmediler? Ekran niye düzeldi? Allah Allah. Lan çözüyor. Lan çözüyor çözüyor. Lan çözmedi. Niye? Ne oluyor lan? Bu nasıl bir oyun lan? Abi çok güzel kafalar ya. Tek atıyoruz, hemen midden bir bomba atalım. Şöyle. Ah be. Tamam abi, ilk kişiyi aldık. İki. Kolaydı. Oha canımıza bak lan. Ölün lan! Şöyle. Araya da bir bomba. Geber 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 geber. Lan öl. Öl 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 öl. Aha öldürdüm. Lan. Aha altmış dört can kaldı. Eyvah. Abi ya. Bir. Kolaydı. Diğerleri nerede? Gösterseniz abi ya. İki. Ben B'yi kuruyorum abi. Aha. <laughs> Za. Şöyle bir bomba. Ah be. Lan. Hayır. Öldü. Lan.